Ori sigaray mome da ertişen siertime. Orta vitsaşığı var da ertişen tküertime.
Cepi dolu paketi da giyme yeşil çaketi. Yar Allah'ın seversen da gel dolanak vaketi.
Şenin upuşuzani da cepşina varoniyo. Mearna digiviz da guşina garoniyo. Karşıda atlı kimdir da ti oynatan kimdir? Söyle ya karşı beri da bakalım dertli kimdir?
Dertliyam deraliyam da hiç bilmem nereliyam. Yüzüme ne bakarsın da yürekten yaralı.
Ay benim gülizarım da sen söyle ben yazarım. Konuştuğumuz yeri de olsun benim mezarım.
Çamsal kızı kırmızı da ben bir ağanın kızı. Sen beni beğenmedin da görem aldığın kızı.
Haklısın. O da haklısın.
Hücrada fındığım var da selvide sevdiğim var. Hücrada fındığım var da selvide sevdiğim var.
Yatağa gidiyorsun da kolu pay tutuyorsun.
Zinet ve Zinet ve.
Babam sana kız vermez da o kızı tarıyorsun.
Şu dağlar olmasaydı da çiçeğim solmasaydı. Bir ölüm bir ayrılık da hiçbiri olmasaydı.
Ay çiçeğim çiçeğim da sen doldur ben içeyim. Senin gibi güzelden de ben nasıl vazgeçeyim?
Yapraklar benim yarim da dalinan mı kurudu? Acaba benim gibi da yüreğin mi çurudu?
Yar Allah'ın seversen gel dolanak vaketi.